Asrınla eğlenceli dakikalar merhaba. Like atmayı unutmayın. Videomuza abone olmayı unutmayın. Değişik bir giriş yapmak istedim. Arkadaşlar, bugün Adapazarı'ndayız. Biliyorsunuz size söz verdim. Adapazarı'nda video çekeceğim. Vermemiş de olabilirim belki. Atmamışımdır. Ama ben yine de size söz vermiştim o videoda. Ama izlememiş, atmamış olabilirim belki. İşte bugün Adapazarı'nda yüz. Arkadaşlar bakın böyle dallar falan var. Şurada evler, çiftlik falan var bakın. Model bir araba var. Evet arkadaşlar. Şimdi gelin.
Yola çıkmadan bak arabalar
Annem
Oğlum merhaba, merhaba.
<laughs>
Evet.
Şeyin eşofmanını çekseydin aşkım ya. Anne. Beni mi çekiyorsun? <laughs> Ha, tamam anneanneciğim.
Evet. İkisini de gösterdim size. Durun, yoldan geçiyorum, koşmam lazım. <clears throat> Tamamdır. Evet. Arkadaşlar bakın arabaya bakın. Dur bir gelsin. Bakın bakın. Dur bir gelsin. Baksanıza arabaya bakın.
Gelir misin? Bağırsaklarım diş çıkmış. Böyle yaptım. Sonra şey yaparız. Hadi.
Tamam arkadaşlar. Videomuzu çekiyoruz. Bakın camiler var. Böyle
Yola çıkma sakın.
A11 A11 A11.